Hafta sonu pazar günümüze lezzetli bir başlangıç yapmaya ne dersiniz? Bugün sokak lezzetlerinin vazgeçilmezi, çay saatlerimizin baş tacı simit yapacağız. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık süt, bir buçuk su bardağı ılık su, dört adet küp şeker, dilerseniz iki tatlı kaşığı toz şeker de kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz, yarım paket maya, elimizle ufalıyoruz bu şekilde. iki yemek kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağımızı yoğurma kabımıza alıyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Daha sonra yaklaşık yedi su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuz çok güzel bir kıvam aldı. Hamurumuzun üzerine böyle şeffaf bir poşet olur veya lastikli benim kullandığım gibi bir poşet olur. Bu şekilde hava almaması için üzerini kapatıyoruz. Hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, hamurumuzun mayası çok güzel bir şekilde gelmiş. Havasını şöyle bir alıyoruz. Bir kesme aparatı ile on sekiz tane eşit parçaya bölüyoruz. Bütün hamur parçalarımızı bu şekilde yuvarlayarak beze elde ediyoruz. Ve bezelerimizi şöyle daha kolay uzun bir rulo yapmamız için küçük küçük rulolar yapıyoruz her birini.
İki tane rulo şeklinde uzun şeritler yapıyoruz. Her ikisinin de uç kısmından tutup birbirlerine doluyoruz. Ve hamurlarımıza simit şekli veriyoruz. Evet, bu yaptığımız işlemi bütün hamurlarımızda uyguluyoruz. Yaptığımız simitlerimizi önce pekmezli suya, sonrasında da susama buluyoruz her tarafını. Ben pekmezli suyumu hazırlarken video çekmeyi unutmuşum. Pekmezli su için iki yemek kaşığı pekmez ve yarım su bardağı su kullandım. Bütün simitlerimizi ilk önce pekmezli suya batırıp ardından susama buluyoruz. Simitlerimizi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize yerleştirelim. Ve tepsi mayası için yirmi dakika üzerlerini örtüp bekletelim. Tepsi mayası gelen simitlerimizi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Evet, simitlerimiz çıtır çıtır mis gibi servise hazır. Ben bu şekilde dokuz adet simit elde ettim. Deneyip yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.